Masal okuyayım mı sana?
İstemiyorum.
O zaman oyun oynayalım.
Olmaz. Fidan ablamı istiyorum ben.
Fidan abla falan yok. Bak oğlum. Niye özlüyorsun anneni? Biz bunları konuştuk ya seninle. Seninle bir süre ben ilgileneceğim bebeğim. Hadi gel seninle kukla oynatalım. Neredeydi kuklalar?
Oynamayacağım. Fidan abla.
Canım.
Ne işin var senin burada?
Ben Burak'ın öğle yemeğini getirmiştim de.
Ver bana. Ben yediririm.
Gitme Fidan abla.
Burak. Hadi oğlum yemeğini yiyeceğiz. Hadi. Bana bak. Sırma ütü yapacaktı. Git ona yardım et. Bir işe yara. Öyle Burak'la ilgilenmeyeceksin dedim diye konakta yan gelip yattığın yerden para kazanmak yok. Bir işin ucundan tutacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim sana?
Anlaşıldı Aydan Hanım.
Heh, aferin. Çık şimdi. Kapıyı kapat. Al bakalım.
Yemeyeceğim. Fidan ablam yedirsin yemeğimi.
Yeter artık. Fidan abla falan yok. Aç ağzını. Ben ne dersem onu yapacaksın, tamam mı? Şimdi kes zırvalamayı, yemeğini ye.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Sen şimdi bu yemeği yemiyor musun?
Yemiyorum.
Yemiyor musun?
Yemiyorum.
İyi. İyi, sen bilirsin. Yemiyor musun?
Yemiyorum.
Yemiyorsun öyle mi? Keyfin bilir. O zaman bu yemek burada dursun. Sen de bugün aç kal. Aklın başına gelsin, tamam mı? Böyle aç aç otur.
Aa, kızım. Ne çabuk geldin. Yedirmedin mi Burak'ın yemeğini?
Aydan Hanım yedirecekmiş. Beni odadan kovaladı resmen.
Sen de üzüldün tabii.
Ya tabii üzüldüm Halide teyze. En azından Burak'a yemek yedirirken onunla vakit geçiririm diye düşünürken.
Hevesin kursağında kaldı.
Boş ver be kızım. Bakma. Şimdi o hevesleniyor da. Aydan Hanım kim, çocuk bakmak kim? Yakında sıkılıverir. Burak da mızmızlanmaya başlar. Fidan ablam, Fidan ablam diye. Bak göreceksin. Yana yakala çağıracak seni yine.
İnşallah. Gerçi pek öyle olacak gibi durmuyor ama. Sırma nerede biliyor musun?
Niye sordun sırmayı?
Ona yardım edeceğim de.
Aa, o ne demek öyle kızım? Senin işin mi bu?
Aydan Hanım Sırma'ya çamaşırlarda yardım etmemi istedi.
Şimdi anlaşıldı. Aklı sıra sana rahat huzur vermeyecek. Eziyet olsun diye üstüne bir ton iş yükleyecek.
Burak'a da bakmayacaksam öyle boş boş oturacak halim yok ya. Aydan Hanım bu konuda haklı. Tabii ki çalışacağım. Bundan da gocunmam zaten biliyorsun. Neyse ben Sırma'ya bakayım.
Nasıl? İyi mi böyle aç aç oturmak?
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ah, <laughs> hayatım gel. Gel otur yanımıza. Biz de oğlumla oyunlar oynadık. Ondan sonra yemeğini de yedirdim. Ay hayatım baksana şunun suratına. Yemeğini yedi ya, rehavet çöktü tabii.
Uykun mu geldi senin?
Uykum yok, Fidan ablamı özledim ben.
Tamam canım, Fidan ablanın bir yere gittiği yok. Sen annenle bir oyna vakit geçir. Annen yorulduktan sonra Fidan ablan seninle ilgilenecek. Merak etme.
Aa, ne münasebet hayatım. Anneler çocuklarıyla vakit geçirirken hiç yorulmazlar ki. Hem şirket işlerinin yoğunluğu da azaldı. Artık bol bol vakit geçiririz oğlumla. Hadi oğlum. Ben seni yatırayım artık. Gel.
İyi uykular sana.
Ah. İyi günler hayatım.
Anne pijamalarımı giydirecek misin?
Ne pijaması, yat işte böyle. Çıkar ayakkabılarını. Hadi. Sakın yanıma gelip beni uyandırayım deme. Uyu.
Fidan abla.
Canım. Ah, nasıl özledim seni. Dur şunu bırakayım, dur. Ben de seni çok özledim. Gel bakayım sen buraya. Gel. Oh. Tanem benim.
Burak'cığım bak bakayım sen bana. Sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
Ben...
Evet.
Annem bana...
Evet.
Burak, niye yatağında değilsin sen? Hemen yatağına yatıyorsun. Uyku saatin geçiyor. Sen de işine bak.
Tabii.
Kapıyı kapat.
Güzel kızım, sen hala Burak meselesine mi takıksın? E daha önce de söyledim ya sana yavrum. Aydan Hanım yakında bıkar, analık onun fıtratında yok diye. Bak görürsün fazla uzun sürmeyecek bu iş.
İnşallah senin dediğin gibi olur Halide teyze.
Olacak tabii. Görünen köy kılavuz istemez. Hadi sen de üzme kendini mi yavrum? Sen bugün bir şey de yemedin değil mi? Fark etmedim sanma. Dur ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Halide teyze zahmet etme ne olur, hiç iştahım yok.
Ama öyle olur mu yavrum?
Zaten sırmaya ütüde yardım edeceğim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun Toprak Bey. Bir şey istemiştiniz.
Yok hayır bir şey istemedim.
Benimkilerde biraz işim vardı. Onu halledip geliyorum hemen.
Fidan Hanım.
Efendim?
Bakın inkar etseniz de üzgün olduğunuzu görüyorum.
Evet. Ama düşündüğünüz gibi değil. Yani bugün olanlarla bir ilgisi yok. Benim başka bir meseleye canım sıkkın. Siz rahat olun.
Peki.
Müsaadenizle.